Evet efendim, iki konuğum daha aramıza katıldı. Psikolojik danışman, evlilik ve ilişki terapisti Selin Karacehennem hanımefendi. Hoş geldiniz.
Derse.
Ve Orhan Güneşliler arkadaşım aldatan eşleri telefonda dinlemek için yazılım program geliştirdin.
Evet efendim.
Çok şey konuşacağız bugün çünkü artık e, alınan bir kararla eşler birbirini dinletebilir dendi. Gerçi telekomünikasyon buna biraz karşı geldi ama e, aile mahkemeleri birbirini dinletebilir eşler dedi. Buna ne kadar katılıyorsunuz? Kocanızı dinletir miydiniz? Karınızı dinletir miydiniz? Hep beraber konuşacağız. Ya da ne derece doğru? Hangimiz ne kadar katılıyoruz? İlk önce Gülsen Hanım'ın e, Şahan'la Recep küfür eder misin? Karşındakine sinirlendin.
Yok, yok, yok. Şey, şey.
Çok fena değil mi? Bir de dinlense. Bak şimdi neler oluyor. Telefonlar dinleniyor.
Öyle şey yok. Evet. Yani öyle saçmalık yapmam.
Benim telefonum dinleniyorsa ben küfürden başka bir şey duymazlar. Evet. Ha, benziyoruz yani.
Değil mi? Ee,
Canım küfür de ne, nasıl küfür? İşte hayvan herifin tekisin diyor mesela. Hangi mandıradan aldık? <laughs> Yani söylüyor. Güzel. Ben vallahi dinlensin. Peki bu doğru bir şey mi? Ne diyorsunuz? İlk önce size <clears throat> artık telefonlar o kadar çok dinleniyor ki e, bence bu bir kılıf gibi de bir şey oldu. E, yani sanki boşanmak isteyen çiftler ben şundan bir an önce kurtulayım, bir dinleteyim bakayım bir, ya da bir arızasını yakalayayım e, gibi. Yani artık bunu nereye çeksen oraya gider. İlk önce V T R'mizi izleyelim, ondan sonra hep birlikte konuşacağız.
Telefon dinleme skandalları boşanma davası açan eşlere de örnek oldu. Eşini sadakatsizlikle suçlayanlar telefonu dinlensin diye eşi aleyhine mahkemeye başvurdu. yirmi bin başvurudan kabul edilmeyen bazıları da Türk Telekom'dan geri döndü.
Telefon dinleme olaylarına ne diyorsunuz?
Gereksiz bir olay. Özel hayatı tamamen yok eden bir şey bence.
İki kişi arasında olan bir şeydir bu. Ee, diğer insanların duyması doğal bir şey değildir.
Ya tamamen düzmecedir o. Tamam mı bunlar?
Nedir mevzu? Mevzuyu anlamadan benim...
Sadakatsiz eşler diyormuş ki, sadakatinden şüphelendiği eşini telefonla dinlemesini istiyormuş mahkemeden.
He. Ha, şimdiki gençlik öyle.
Öyle bir kanun var mı?
İşinize gelmedi.
Öyle bir kanun var mı yani? Şimdi eğer mahkeme karar vermişse ona bir şey diyemeyiz.
Acaba birinde birisi dinliyor mu diye çok merak ediyorum.
Kişi hangi durumlarda dinlenebilir?
Ancak devlet müsaade ederse.
Sadakatsizlik halinde eşiniz gelse mahkeme kararıyla sizi dinlese?
Mahkeme kararıyla. E...
Mahkeme kararıyla dinlenebilir. Yani onun haricinde e bugün Türkiye'de bütün insanlar telefonun dinlendiğini düşünüyor.
Bir insan evini gözetlemekle aynı şey.
Diyelim ki eşiniz sizin onu aldattığınızdan şüpheleniyor. Ne yapsın?
Ee, şüphelenmesin, bana güvensin.
Eşiniz sizi mahkeme kararıyla dinlese?
Öyle bir kanun var mı?
İşinize gelmedi mi?
Üç aylık evli, ondan sonra mahkemeye.
Aldatmıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Yani Gökçe sakın yanlış anlama.
Sizin işinize geldi mi?
Benim işime benim işime gelip gelmemesini yani onun ne yani nasıl şey yapar?
Sizin işinize gelmez mi, gelir mi böyle bir durum? E, gelirse başınıza ne olur sonuçta?
Bence eşler arasında güven olmalıdır. İlk başta budur yani. Gerçek sevgi varsa iki eşler arasında da güven vardır.
Eşinizin dışında başka biriyle irtibat kuruyor musunuz efendim?
Şakası mı yapıyorsunuz?
Yo, gerçek valla.
Aldatıyorsa eğer eşi tabii ki dinlenil- dinlenilmesi doğaldır.
Doğru yani. Böyle bir durum varsa mahkeme kararıyla eğer eşiniz sizi dinletirse ne yaparsınız?
Benim öyle, öyle bir sosyal yaşantım yok benim.
Arkadaşının arkadaşının karısıyla şu- görüyorum şu parkta neler görüyorum ben. Bunlar bunlar karı olmaz bunlar. Bunlar karı değil bunların.
Günün birinde dinlendiğinizi fark ettiniz. Ne yaparsınız?
Boşarım.
Üç aylık şey onlar, üç aylık evlen, eğlence onlar. Bu evlilik diye bir şey yok onlardan. O boş o.
Ya bir gün dinlendiğinizi fark ederseniz?
O anda biter yani. <laughs> O kadar basit.
Bizim zamanımızda yoktu öyle bir şey yani. Biz öyle bir şeyler ne bilirik ne de şey yaparız yani.
Eşinizi dinletmek istemez misiniz?
Belki biraz. <laughs> Belki biraz ama
Aa, belki biraz.
Siz neden dinlenmek istemiyorsunuz o zaman?
Niye?
Ya o da beni belki biraz dinlesin. Çok değil ama.
Zaten o hanımla ne insan evlenir ne de ki.
Günün birinde böyle bir şeye ihtiyacınız olur mu?
Olabilir.
Gerçekten.
Olabilir.
Gerek mesela eşim beni biliyor, ben onu biliyorum.
Nasıl dinleyeceksiniz?
<laughs> Mahkeme kararıyla.
Siz hiç dinlendiniz mi efendim?
Hayır. <laughs> Dinlen.
Uzaktan kulak kabartma şeklinde de olsa.
Nasıl yani?
Böyle.
Güveniyorum sonuna kadar.
Günün birinde içine kurt düştü hanımefendinin. Ne yapsın?
Hiç, hiç olmaz Allah'ın izniyle ya.
Öyle bir şey yapsam ben o zaman şifreli konuşurum herhalde.
Hiç. Yani şimdiki zamanın gençleri adam bilmiyorlar.
Şifreli mi?
Sezinlerim yani. Çakmam o zaman, çaktırmam yani kimseye. <laughs> Böyle bir şey olursa.
Gördünüz mü efendim?
Yani gelip
Boş, başı boş.
Güvensiz bir toplum mu olduk ne? Evet efendim, Orhan Güneşliler neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu onu da soracağız. Aldatan eşleri telefonda dinlemek için yazılım programı geliştirdi. Kısa V T R'm var, sanatçılar bakalım bu telefon dinlenme olayına ne diyor onu izleyelim. Ondan sonra Selin Karacehennem ve Orhan kardeşimle konuşacağız. Buyurun efendim, izleyelim.
Teknoloji icat oldu, mertlik bozuldu. Şimdilerde aldatılma korkusuyla eşler birbirini dinletiyor. Aldatılma korkusu insanoğlunun özünde olan doğal korkulardan birisidir.
Durum böyle olunca da gelişen teknolojiyle birlikte alternatif arayışlar ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz aylar boyunca tam yirmi bin kişi mahkemelere eşini dinletmek üzere başvuruda bulunmuş. Biz de bu durumu sanat dünyasına sorduk ve ilginç cevaplar aldık. Yakışıksız bir durum.
Gerek yok ki böyle bir şey. Ben eğer benim eşim istemiyorsa zaten onu hissederim zaten ya. Böyle dinletmeler, dinletmeler çok artık çok özel hayata giriyor. Çok ayıp şeyler bunlar. Hiç yakışmıyor.
Hemen ayrılırım.
E yani yapmam çünkü zaten hani yirmi bin kişi bence çok re- rezil bir durum. Çünkü herkes birbirine güvenmeyip zaten dinletiyorsa bence zaten o yirmi bin kişinin on sekiz bin kişi zaten birbirini aldatıyor demektir. Ben olsam tenezzül bile etmem, direkt koyarım tekneyi gönderirim.
En iyisi ayrılmak.
Böyle hissediyorlarsa ayrılmaları gerekiyor. Yani bu bence çok e, suç olduğu gibi yanlış bir şey. Ben eşimi telefonlarını savcılığa başvurup dinleteceksem o adamın yanında yatıp uyumamam lazım. Beni keser yani. Böyle bir şeylere giriyorsam zaten ayrılmam lazım. Önce konuşmak lazım. Sonra ufak çabalarla takip lazım. Sonra da e, çok hissediyorsan kadınlık güdülerine güvenip bırakmak lazım, ayrılmak lazım. Çok kötü bir şey. Aynı o adamın yanında uyunmaz yani <laughs> diye düşünüyorum.
Yavuz'dan esprili yaklaşım.
Ona o kadar masrafa girmem, ben direkt kendim sorarım yani. Hani telefonunu niye dinleteyim? Para
Fena bir şey değil mi ya bu? Gülsen Hanım, zaman şey bunu bunları dinlerken ya nerelere geldik, nasıl güvensiz olduk?
Hayır, inanın ki o kadar şey iyi niyetli aslında.
Biz böyle bir şeyi ağzımıza bile alamazdık, konuşamazdık diyor musun?
Evet. Maalesef, maalesef. Düşün, tabii de, demez miyim? Düşünüyorum tabii.
Kaç yıl evli kaldın?
Valla ben aşağı yukarı yirmi iki sene falan kaldım.
<clears throat> yirmi bir sene.
Ondan sonra yirmi bir yirmi iki sene. Ondan sonra, ondan
yirmi bir yirmi iki sene. Hiç böyle bir güvensizlik, hani ne oluyor? O zaman böyle şeyler yoktu da.
yok, yok. Yoktu. Yoktu öyle bir şey yok.
Bir iki şey anlatabilirim mesela başımdan geçen.
Yani itimatsızlık yoktu en başta. Bir evlilik diye gidiyordu. Belki yapılıyordu, yapıyorlardı ama biz sormazdık yani, ilgilenmezdik. O devirde itimat vardı, güven vardı.
Ben şimdi Seda Hanım, ben bir ufak bir olay anlatayım.
Evet Orhan.
Karı koca normal bir hayatları var yani, ev hayatları.
Ha.
Adamda bir anormallikler var, hissediyor. Ya diyor ne yüzüme bakıyor, doğru düzgün benimle ilgilenmiyor filan.
Evet.
Ondan sonra kocasının telefona bir yazılım yüklüyor. Tabii bunlar teferruatlı, kolay şeyler değil. Ondan sonra kocası eşcinsel çıkıyor mesela. E ne olacak şimdi? Çocuğu yok. Allah'tan böyle bir şeye girdim diyor. Orhan Bey sizden Allah razı olsun diyor. İyi ki böyle bir şey yapmışsınız.
Ha, böyle insanlara da yapıyorsun yani, yardımcı oluyorsun.
Ben ya zaten kendi yapıyor, ben yapmıyorum, dinleyemiyorum.
Sen söylüyorsun tekniği.
Benim öyle ben işte yolunu göstereyim. Bakın hanımefendi böyle yapmanız lazım. E, orada şey çıkmış mesela. Ya düşünün, e, kadın beklerken başka bir erkekle seslerini duyuyor, mesajlarını görüyor. E, bir onun hal
Telefonla konuşmadan duyuluyor.
telefonu arıyor, kocasının bulunduğu ortamı dinliyor.
Evet.
Aa, hiç o telefon
E şimdi kocası yani e, kadına günah değil mi? Kadın ya biliyor bir anormallikler var. Ama Kadın beklerken keşke diyor kadın çıksaydı diyor, yıkıldım diyor.
Bu konuda soru sormak ister misiniz ya?
Ondan sonra alışıyor filan.
Selin Kara Cehennem'e de sorabilirsiniz. Ee, yani bu başka türlü de bir merak. Ben ne telefonumun dinlenmesini ne de karşı tarafı dinlemeyi istemem şahsen. Bu nedir böyle? Ne kadar güvensizlik. Böyle güvensiz yaşanır mı? Evet.
Güvensizlikten öte bir yerde de yani bak çok şeyler de ortaya çıkıyor. Gerçi ben e, <coughs> eşime güvenerekten dinlemesine karşıyım ama bazı şeylerin de ortaya çıkması iyi oluyor bir bakıma.
Ha, bir de öyle düşünen de var.
Evet, öyle düşünen de var.
Doğru.
Vallahi çok iyi olmuş.
Evet doğru söylüyor. Diyor ki e, istemem ama e, bazı şeyler de bak ortaya çık.
Gerçekten. Bundan önce dinlenmedi etmedi her bir şey her şeyde sırda kalıyordu. Bazı şeylerin ortaya çıkması çok iyi olmuş.
Ablacığım, yakalanma kaygısı olan insan her zaman yakalanma kaygısı olan insan bundan çekinir.
Kendine güvenen insan dinle. Evet.
Demin V T R'de de gördük, samimi gelmedi bana.
Evet. Evet.
Sonra bakın sokak röportajlarında aa ben dinlemem filan ama sonra ne oluyor biliyor musun?
Ay ama bir, ama bir şey söyleyeyim.
Ne oluyor?
Sonradan kayı...
Aa ben dinlemek isterim.
Evet.
E hani sen başkasını dinlemek istemiyor?
Tabii. Kendine güvenen insan dinlemesin ama
Ama zaten
Peki bir saniye
böyle bir şeyde de çok iyi bir şey.
sokakta şey dinlemek yok.
şurada bir saniye Orhancığım bir saniye. Şurada bir şey daha var. Şimdi e, Orhan'ın anlattığı metotla diyelim ki evin içinde e, birbirinizi dinliyorsunuz. E, bir tarafın iznini almadan dinliyorsun. Aslında hepimizin küçük pembe yalanları da var. Yani mesela atıyorum komşuya gittim. Yok gitmedi, orada pazara uğradı da ya komşudaydım dedi gibi küçük minik pembe yalanlar, zararsız bunlar da ortaya çıkacak. Bu da güzel değil. Bu ne böyle?
Aa çıkmıyor.
Hani şeffaf?
Çok huylandırmadıktan sonra eşi dinlemiyor zaten.
Özel şeffaf aa, olacak.
Huylanıyor ki kadın, adam huylanıyor ki,
Seda Hanım mesela hanımefendi diyor ki tamam.
Bir dakika tek tek.
anne baba huylanıyor.
Oo, duruyor. Buna susturamıyoruz.
Hani mesela hanımefendi dedi ki tamam eşler dinlensin, ev bulunduğu zaman ayrılmaya karşıyım. E, o güven kalmaz ki evlilikte. E, düşüneceksin bayan aldattı, erkek aldattı. Gene yapar mı yapmaz mı? Mesela bir de dedik işte oğlunu uyuşturucu kullanıyor mu? Eğer iyi evlat yetiştirdiysen zaten o çocuk yapmaz.
Yok yok ona bak ona hemfikirim.
Artı tamam Seda Hanım da bir de insan evladının sen evladının ufak tefek bir şey huylarından anlamaz mısın ne yaptığını?
Yok. Hayat yok anlamayan var Esen'cim, hayır buna karşıyım. Bir saniye Orhan sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen sözlüsün. Evleneceksin. Aldın kızın telefonunu, girdin o metodu, dinliyorsun.
İnşallah Allah nasip ederse, evet. Ben güveniyorum, sorun yok. Kıskancım ama bakın, güvenmekle kıskanmak ayrı bir şey.
Ay aşırı kıskanç böyle bir şey üreten, icat eden.
Bakın, kıskançlık ya insanın fıtratına bak. Cenab-ı Hak yaratılışta vermiş insana kıskançlığı. Fıtraten var.
Ne demek bu be?
Benim annem hep der, ve fazla meraklı olmak iyi değildir. Bazı şeyler sırda kalması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hayır yok, öyle bir şey.
Her şeyi bilmek, her şeyi böyle şeffaflaştırmak bence çok
Ne yaparsanız yapın dinlenisiniz.
Öyle mi?
yanlış.
Ne yaparsan yap dinlenirsin.
Şu manada. Yani <laughs> eşin telefonu almazsan zaten dışarıdan birisinden telefon almazsın hediye. Alır mısın? Almazsın kolay. Kim olacak? Ancak kocan olacak, nişanlın olacak.
Niye? Aa, birbirimize telefon hediye ediyoruz.
Hepsini.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok fena. Yani bu telefonların ortada dolanması, ne bileyim masanın üstüne bırakıyorsun, lavaboya gidiyorsun. Ya da restoranda masanın üstünde adam aldı bir yeri, ay çok fena oldu ve hiç hoş değil.
Ben size burada bakın bir şey diyeyim, çok özür dilerim.
Ama bu telefonları mı kaldırsak alsak ne yapsak?
Eğer ki tedirginliğiniz varsa, ev içinde özel bir durumunuz varsa telefonun arkasından pilini çıkarırsınız, dünyayla bağlantı gider.
E her dakika pil mi çıkaracağız be?
Ya bir tane çıkarırsın canım yani özel Allah Allah.
E bu ne? Bununla mı uğraşacağım ben? Tak çıkar tak çıkar. Zaten gözüm görmüyor. İkide bir onu tak çıkar. <laughs> Tak çıkar.
Özel hayat bitti herkesin.
Aa hiç hoş değil. Hoşuma gitmedi benim bu. Ne dinlenmek isterim ne de dinlemek isterim. Ama bak.
Arada bir dedikodu da yapıyorsun yani sevgilinle ilgili falan arkadaşlarınla.
Hayır mesela çocuklar için burada e, mesela Arif Verimli hocamız da burada olduğunda e, Allah korusun.
Bu amaçla geliştirilmiş bir şey.
E sen dedi ya insan çocuğunu tanır. Hayatım tanıyamayabiliyorsun. Tanıyamayabiliyorsun. Allah esirgesin.
Maalesef.
Hiçbir anne evladına kötü şeyi yakıştırmıyor. <coughs> Her anne diyor ki benim çocuğum yapmaz, benim kocam yapmaz gibi. Benim kocam, benim çocuğum yapmaz. Öyle demeyin. Çocuk için bence gerçekten eğer bazı şeylerinden, tutarsızlığından huylanıyor iseniz çocuğun haberi olmadan eğer çocuk kendine güvenilmediğini hissederse bu daha büyük bir yıkım olur. Onu nasıl becereceksiniz, nasıl başaracaksınız? Çocuğundan huylanan, ben bir türlü ortaya çıkaramıyorum diyen, saçını koparamıyor, onu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ne anneler var. Burada da Arif Verimli hocamızla bu konuyu çok konuştuk biliyorsunuz. O zaman belki bu metoda çocuğun ama asla haberi olmamalı. Eğer çocuk bunu
Ama böyle karşılıklı dövüş yani ikisi.